Merhaba, e, ismim Profesör Doktor Mesut Uyar. Antalya Bilim Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanıyım. Fakültemizde dört bölümümüz bulunmakta. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler, İşletme, Ekonomi ve Psikoloji. Ee, Antalya'da konuşlu üniversitemizde fakültemiz çok kültürlü ortamda yerli ve yabancı hocalarımızla beraber yerli ve yabancı öğrencilere çağımızın koşullarına uygun, yenilikçi ve şahsa özel bir eğitim vermektedir. Eğitimimiz tamamen yüzde yüz İngilizce olarak yapılmakta. Hem mevcut kampüs imkanlarından istifade etmekteyiz, hem de kampüs dışı değişik faaliyetlerle eğitimimiz takviye edilmektedir. Üniversitemize ve fakültemize başvurularınızı bekliyoruz. Teşekkür ederim.